Ablam geliyor. İyi seyirler. <clears throat> Boncuk. Ay, korkuda. Boncuk çabuk uyan. Ne var kurabiye? Bugün ablam gidecek ve geri gelecek. Yine olmuş yani. Çok sıkıntı. Geri gidip geldi. Ablam genellikle kızıyor bize. Niye, ne oluyor ki? Yani kızıyor demiş korktum. Yani heyecanlı. Biz oyuncakları dağıtıp oynayabiliriz ablam gittiğinde. Aa, haklısın. Oyuncakları nereye koyduyduk ya? Hatırladım, tamam. Şey koyduyduk ama. Bodrum'a. Bodrum. <clears throat> Neyse. Ablam gidecek de birazdan. Kızlar, ben çıkıyorum. Tamam. Tamam, çok iyi. Neyse be. Kim oluyor bunlar? Ve gitti. Biraz sessiz olalım, kapıdan daha çıkmamıştır. Şimdi çıktı. Çünkü merdivenlerden inme sesi geliyor. Tamam. Tamam. Gel, ben bodrumdan oyuncakları çıkartacağım. Çabuk ol. Peki. Arkadaşlar şey sesi yapacağım. Şimdi çıkarma sesi. Arıyormuş. Ayrıca böyle öksürebiliyor. Bir tane daha buldum. Son olacak. Ve bitti. Tamam. Getiriyorum. Getir. Dur, taşıyabilirsin.
Hepsi bunlar mı? Evet. O zaman başka ne yapabiliriz? İsim. Aa, onu da arayacağım. Kağıtları buldum al. Fırlatmasaydı çok iyi olacak. Arıyorum ya. Çok şimdi. Değil mi? Bir tane boya kalemi buldum. Ben şu boya kalemini. Bir tane daha buldum. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben biraz kafam gidik olduğu için videonun önce koymayı unutmuşum. Bulamıyorum. Bu videoyu durdurayım. Şurada. Sonunda ilk resimden başlayalım bence. Bu resmin en güzeli ben olacağım. Ben şu kitabın içine çizeceğim. Bir şeyler çizdik daha acaba. Daha güzel bir şeyler çizeceğim. Sen de şu kağıda çiz. Al sen şunu da çiz. Tamam. Şuna devam edeyim. Bitirdim. Ben de bitirdim. Sadece şuna bir şey boyamam gerekiyor. <clears throat> Tamam. Ben de bitirdim. Bak benimki böyle oldu. Güzelmiş. Benimki böyle. Yazılar yazdım. <clears throat> Niye? Bunlar mesela bunları şu masanın üstüne koyalım. Bunu da. <clears throat> Bunları da bodruma geri koyacağım. <clears throat> Gel. Ben bunu konuşturacağım. İyi, ben de bunu konuştururum. İkisi de aynı. Ben bunu ilk şey içireceğim ama.
Tamam. Kız bir bardak çay içseydin de gitseydin ya. Yok yok. Şey ben duyuyorum. Aha bebeğin sesi geliyor. Oy. Getireyim şöyle onu. Şimdi süt içsin. Şöyle vereyim ona sütünü. Şimdi artık bunlardan sıkıldım ya. Gel yataklara geçecek. Ding dong. Telefon mu çalıyor? Evet. Dur açayım. Alo abla. Geliyor musun? Tamam. Görüşürüz. Hayır ablam geliyor çabuk. Etrafı temizlememiz lazım. Eşyaları bodruma koy. Ay dur ben şunları bodruma koyayım. Koydum. Şimdi şunları toparla sen de. Burayı toparlayayım hemen. Şunları da bodruma koyayım. Koydum. Sonunda bir de ablam bir şeyler hazırlayın dediydi kahvaltı olarak. Hemen koş. Sen tokaları hazırla. Toka lazım ablama. Tokasını seçecek. Bir de ben yemek hazırlayayım o sırada. Şunları koyayım şuraya. Tamam pişti. Tamam. Şurada biraz sallanayım. Ben sallanacağım. <coughs> Tamam.
Şunu açalım. İçelim. Hangi renk istediydi? Pembe. Yok pardon, mavi, açık mavi. Mavi desen yeter, öbürleri lacivert. Beyaz, gri mavili, beyaz mavili karışık olsun mu? Olsun dedi, evet. Tamam. Hazır mı? Ya, tam da zamanında geldi. Ben kapıya bakarım. Ben yakın. Çık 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 çık. Ay. Ay. Pardon. Ben geldim. Yemek falan hazır mı? Hazır hazır. Bakalım. Güzel ayarlamışım. Oo, sıcakmış. Yeni mi pişirdin? Sıcakmış. Yeni mi pişirdin? Evet, yeni pişirdim. <clears throat> Tokalarım hazır mı? Hazır. Kim hazırladı? <coughs> Ben hazırladım. Tokaları. Şey kardeşim. Tokalara bakacağım. Tokalarıma bakacağım. Mavi, beyaz, gri. Ay, gri, gri, mavi, beyaz, mavi istediydim. Bakıyorum. Aferin. Başka kalmış mı? Sadece şu mavi var. Mavi var. <laughs> Öbür mavi tonu olarak bir de lacivert var. Bu başka mavi türü ama bunu da koy. Tamam. Neyse. Aferin, bunları koyalım artık. <laughs> Başka ne yaptınız? Oyuncaklarla. Söyleme söyleme sakın. Niye? Çok güzel Bodrum'dan aldığımızda. Bodrum'a girmek yasak. Oturduk. Tamam. İyi, ben biraz kafamı dinleyeceğim, ders yapacağım. Sessiz olun. Çıtınızı çıkarmayın. Telefondan ses gelebilir. Tamam. Evet arkadaşlar. Bye.